Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Multiplayer Survival'ın üçüncü bölümündeyiz. Ve bugün gördüğünüz üzere farklı bir yerdeyim. Warp ormanlar mı? Yok hayır, Warp orman yazarak ee, P V P'ye açık klasik Minecraft dünyasına giriş yaptım. Ee, neden böyle bir şey yaptım diyeceksiniz. Çünkü ikinci bölümde açıkçası sıkılmışsınız ki zaten ilk bölümde de söylemiştim. Bu sunucuya girmemin sebepleri arasında Atlantis'i de gerçekleştirmek var. Ve Atlantis'i gerçekleştirmem için açıkçası bayağı bir oduna ihtiyacım var. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Biraz orman arayacağız ve çıkan ormandan, daha doğrusu bulduğumuz ormandan bayağı bir odun kasarak ee, nasıl söylesem, suyun içindeki o küpten, camdan yapılan küpten e, içerisindeki evleri yapmış olacağız. Çok garip bir cümle oldu. Neyse. Bu arada Multiplayer Survival'ı da cidden beğeniyorsunuz. Happy Wheels'ı sevdiğiniz kadar. Ben de bu yüzden bundan sonra kanala aktif olarak yükleyeceğim serilerde Multiplayer Survival, daha sonra Minecraft Solar Survival ve ayrıyetten de Happy Wheels yüklemeyi düşünüyorum. Ayrıyetten sürpriz bir seri de gelebilir. Sürpriz bir seri derken yanımda başka bir arkadaşımla birlikte ya da başka bir YouTuber'la birlikte müthiş bir seri gelebilir. Ee, ayrıyetten zaten Multiplayer Survival'ın devamını da istiyorsanız like ve yorum atmayı da unutmayın. Ee, bunu da böyle söyleyeyim. Daha sonra başka aklıma müthiş bir şey gelmişti. Bunu yayında söylemiştim. Fakat herkes yayınları izlemediği için bilemiyor. Ee, ne geldi peki? Hemen anlatayım. Şimdi bir şöyle bir fikrim var. Eğer bir seriyi yüklediğim gün, diyelim ki Happy Wheels'ı yüklediğim gün yüksek bir like alırsa ertesi gün o serinin ikinci videosunu yüklemeyi düşünüyorum. Ne gibi mesela? Ee, bu hafta çarşamba günü Happy Wheels yükledim. Bilen bilir ya da izleyenler bilir. Ee, açıkçası yüksek like aldı ve ben de ikinci Happy Wheels'ı, daha doğrusu devamı olan Happy Wheels bölümünü, bölüm on altıyı Perşembe günü yükledim. Yani bir nevi eğer yüksek like alırsa o gün içerisinde ya da e, beklediğimden yüksek like alırsa belli bir zaman içerisinde ikinci videosunu, daha doğrusu bundan sonraki yüklediğim ertesi videoyu aynı seri üzerinden yapabilirim. Bunu da böyle söyleyeyim. Bu arada sunucuda olduğumu bilmiyorlar. Yo, biliyorlar. Mesaj atan var. Neyse. Selam falan yazmadım. Ha bu arada şey diyorsunuz. Sunucudayken neden selam yazdırtmıyorsun diye. Selam göndermek isteyen var mı? Selam gönderelim bir. Yokmuş. Sağ yazan var. As yazan var. Neyse siz yavaştan izlersiniz zaten. Selam ben Hakan. Hangi Hakan? Bizim şey Hakan mı? Ee, moderatör Hakanlardan mı? Neyse. Herkese selam yazanlar var. Ya neyse, kendinizi görüyorsunuz. Galiba videoda <laughs> görmekten hoşlanıyorsunuz birbirinizi. Neyse.
Şimdi şöyle Ankara'ya selam söyleyenler var. Neyse konu şimdi değişsin. Ee, izcilik anılarım. <laughs> İzcilik anılarımı da cidden beğendiniz. Şimdi en son neyi anlatmıştım? Nöbet mevzusunu anlatmıştım. Daha sonra galiba şeyi anlatmıştım. Ne derler onun adına? Bu yemekhane mevzusunu anlatmamıştım galiba ya. Aynen anlatayım. <laughs> Anlatmamıştım, anlatayım. Şimdi e, bu yaz gittiğimiz zaman yanımda yine Renas vardı. Aslında ben şu ana kadar üç dört defa gittim. E, belediyenin kendi izcisiyim. Ayrıyetten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de izcisiyim. Ya hem Beylikdüzü'nün hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin izcisiyim. Ayrıyetten burası klan galiba. Tamam, dokunmayalım o zaman. Bir dakika. Klan yapmıştın ya, onu ben bat-, batırdım. Çok güzel. Ee, ignore müzik. Ben bir söyleyeyim de Hakan'a. <laughs> Band attırırız neyse. Ee, başka? Başka, başka, başka. Ha, yemekhanedeyken yanımda Renas vardı ve karşı masada bir kız vardı. Bir kız değildi aslında, kızlar vardı. Fakat aralarında çok farklı bir insan vardı. O yüzden bir kız dedim. Ee, kız bana ve Renas'a öyle bir bakıyor ki bunların hepsi yaklaşık beş altı dakika içerisinde oluyor. Yemek yerken kız bir de birazcık kiloluydu. Daha doğrusu balık etliydi. Hayır, balık etli değildi. Ee, balık etlinin zıttı ne oluyor? Kalın kemikliydi. Aynen. Kalın kemik de olmaz. <laughs> Ya iri kemikliydi. İriydi, tamam mı? İri. Ş- şey, sırf şişman dememek için direniyorum. Neyse. Daha sonra bu kız bize bakıyor. Kız ikinci tabağı aldı, üçüncü tabağı aldı, dördüncü tabağı aldı. Daha sonra kız su içerken bardağı kaldırdı ve bize bildiğin şekil yaptı. Bildiğin hani böyle filmlerde olur ya, karşı masadan gönderdiler derler. Sonra beyefendi bakar böyle bir. Daha doğrusu kadın bakar beyefendiye. Beyefendi bardağını kaldırır ve selam verir. Aynı öyle selam verdi. Ee, kime verdiğini cidden bilmiyoruz. Ne Renas'a ne de bana. İkimizden birine verdi ama o selamı. Ee, Creeper varmış arkamda, patladı neyse. Korktuk mu korktuk. Açıkçası söyleyeyim. Yani iri kemikli, iri kemikli değil ya, dur. Ya kilolu bir hanımefendinin, hanımefendi diyorum bakın hala. Ee, üçüncü, dördüncü tabağı yerken bizim gözümüzün içine bakması. Bize neden baktı o, o ayrı bir mesele. Yani o kadar insan arasında neden ben? Bildiğin şey tribi gibi oldu. Kız tribi gibi oldu. Aslında kız tribi de değil. Ee, ne derler? Hani olur ya. Çünkü sana değer veriyorum cevabını almak için zorlayanlar. <laughs> İşte aynı onun gibi oldu. Neden ben? Ya da neden Renas?
Bu da böyle bir anımızdı. Tabii çok saçma bir anıydı ve birazcık korkutmuştu bizi. Daha sonra bir keresinde ne olmuştu? Yine bu yaz. Yanlış hatırlamıyorum. Kaçıncı haftaydı? Galiba dördüncü hafta. Hayır, dördüncü hafta değil. Ne zaman gitmiştim ben? Aynen dördüncü hafta galiba. Haziran'ın son haftası gitmiştim. Temmuz'un başında da gelmiştim. Daha sonra bir de uluslararası kamp vardı. O da İstanbul'daydı. Ya İstanbul'da bayağı kamp var. Eğer İstanbul'da olanlar varsa açıkçası yazın ee, kampa gideceğimiz tarihi söylerim. Beraber kamp yaparız. Ne bileyim, düşünsenize bir hafta boyunca Ulaş abiyle kamp yapıyoruz. Yani ve işin kötü yanı, her ne kadar kampa gitmek istesem de şöyle bir sorun var. Ne telefon, ne bilgisayar, ne internet bir hafta boyunca yok. Yani öyle bir sorun var. Ben ne yapmıştım şimdi hatırlıyorum. Hangi videoları yüklediğimi bile söyleyebilirim belki de. Ee, Minecraft Team Wars, daha sonra Merdiven Savaşları, bir şey daha vardı. Galiba e, şey solo survival, yani tek başıma yaptığım survival videosuydu. Bu arada bayağı bir odun da toplamışız. Ee, bu odunları ben bir şeye götüreyim. Ne derler onun adına? Benim kendi arsa. Hatta arsaya build yapayım ya. Arsa daha iyi olur. Çünkü şimdi klana yer yaparsam ee, beni düşmanı olarak <laughs> görenler var serverda. O yüzden warp arsalar diyerek e, benim kendi arsama yapayım. Kendi arsama yaparsam elleyemezler. Yani nasıl söylesem, arkalarına kimi alsalar <laughs> hiçbir şey yapamazlar. Öyle güzel bir yanı var. Şimdi şuraya gidelim. Etrafını bir çevirelim. Neyle çevireyim hatta? Acaba stone'la mı çevireyim ya? Stone'la çevirsem daha güzel mi durur? Bir dakika. Bir etraftaki arsalara bakalım. Millet nasıl şeyler yapmış. Mesela burası. Bakalım. Ee, Enderman'li bayrak güzelmiş. Videoyu eğer izliyorsa bu kişi tebrik ediyorum. Güzel bir build yapmış. Malikanesine hoş geldiniz. Eski süper asistan. Vay, bir de yetkili eve. Şimdi şöyle. Yo bir dakika, nasıl? Aynen tamam. Remain, aşağıda Remain ismini gördüm de sanki onun malikanesi gibi zannettim. Ya güzel build'de olanlar var. Cidden çok güzel build'de olanlar var da. Ee, bizim kötü sorun o. Her ne kadar yapmak istesem de yapamıyorum. Yani şey gibi oldu. Vallahi biz bilmiyoruz ama İngilizce. <laughs> Şöyle. Yan çevir. Wooden pressure plate. Tamam. Tamam. Şimdi eğer şöyle yaparsak araya bir de blok koyalım. Blok koyarsak daha da şekil olur. Ha, şey yapamıyor muyuz? Ha.
Şimdi şunu kıralım. Tamam. Şimdi oldu işte. Şimdi artık e, buraya giremeyecekler. Öyle güzel bir yanı var. Yani bir nevi siz de yayında ya da videoda girdiğim zaman buraya e, kenardan böyle izleyeceksiniz. Öyle güzel bir yanı var. Bir nevi estetik yaparak çevirmeye çalıştım da büyük ihtimalle şu, şu anda izleyen bu yılda iyi olan arkadaşlar da vardır videoyu izlerken. Demişlerdir. Ha salağa bak, yaptığı tasarıma bak, geri zekalı gibi. Biliyorum, <laughs> farkındayım. Kötü bir tasarımım var. Ama yüzüme vurmayın bu kadar. Şimdi şöyle şöyle. Ee, şöyle şöyle şöyle. Abi ya. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Ya ikili yapma lütfen beyefendi. Tamam. Tamam tamam. Çok güzel abi, tamam. Ne alaka? What the fuck? Abi adam chest'imi açabildi. Ama yetkili galiba. Aynen yetkili. Hi. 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 Ha Hakan mı bu? Ana Hakan'ın ismi değişti doğru lan. <laughs> Allah abi bize hi dedi. Ne alaka? Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Abi ya galiba yetmeyecek. Şimdi. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi. Oo adam bana bir K attı, bir K attı. Var ya şu an sunucunun en zengini benim. <laughs> Şimdi. Başka. Şuraları şöyle kırarsak çok güzel bir şekilde güzel olacağını sanıyorum. Hoppa, müthiş, tamam. Bu arsa bana böyle yeter abi. Şimdi temelini açacağız. Aslında yeşillik de koyabilirdik. Niye biz salak gibi etrafını böyle çevirdik ki? Neyse sorun yok. Tamam şimdi. Ee, neyden yapalım? Neyden yapalım? O zaman gidelim. Ne yapalım? Warp Market. Tamam. Tamam şimdi. Neyden yapalım? Onu düşünüyorum da. Bunlar, bunlar hep bunlar, bunlar güçlü çar. Dur abi. Ee, Neyden yapalım? Bunlar, bunlar hep, bunlar şey, güçlü çar. Tamam, şunları alayım. Gelmedi. Niye alamıyorum? Almak istediğiniz miktarı konuşma penceresine yazın. Kaç tane alalım? altmış dört tane alalım. Tamam. Şimdi temelini atalım. Gidelim hadi. Warp arsalar. Tamam. Şimdi yanlış bloktan almadım umarım. Aynen almamışım. Çok güzel. Ee, kenarlarını bunlardan yapabilirim. Açıkçası merdiven düşünüyorum. Devamında ise çok güzel. Nasıl gireceğimi bulamadım. <laughs> Adam tam gireceği sırada kapattım. Şimdi ne yapalım? Kaç blokluk yapalım? Bayağı büyük bir şeyler yapalım ha. Tamam o zaman sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi tam onun karşısında olsun. Ortası. Devam et. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamamdır. Şimdi yine bir sayayım ben ya. İşimi garantiye alayım. bir, iki, bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yanlış saymadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir daha sayalım şuraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aa, biliyordum işte hata yaptığımı. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamamdır. Şimdi şurayı kıralım. Şöyle. Da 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 da. Tapınak görüntüsü vereceğim. Müthiş bir tapınak oldu şu anda. Şu an müthiş bir... Dur, selfie deniliyor. Şimdi. Ee, ne yapıyoruz o zaman? Var, yo, Warp Market değil. Şimdi şuradan kaptır.
Aa tamam da şöyle bir şey var. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynen yediye yedilik olacak. Yani bir nevi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oldu mu? Doğru mu yaptım? Bir daha bakalım. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıymış lan. Abi ben mi salam bugün? Bugün sayamıyor muyum? Dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam altı. bir, iki, üç, dört, beş. Ha aynen bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam da ya, doğru doğru. O zaman dört tane de şuraya. Büyük ihtimalle burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Hmm. Tamam. Şimdilik güzel ya. Tamam o zaman. Buradan devam edeceğim. Ee, burayı bir tapınak görüntüsü vermeye çalışacağım. Güzel olacak mı bilemem orasını. Ama deneyeceğim bir şeyler. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha fazla Multiplayer Survival istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.